Selam dostlar, ilk videoma hoş geldiniz. Biraz heyecanlıyım. Bu videoda hem sorularınızı cevaplıyor olacağım hem de Londra'ya taşınma sürecimden bahsediyor olacağım. Öncelikle benim okuyacağım üniversite University of Westminster ve okuyacağım bölüm de Fashion Business Management, yani tam istediğim bölüm ve Türkiye'de böyle bir bölüm yoktu. Uluslararası ticaret okudum bir sene, sonrasında buraya geldim. Hem ticaretle, business'la ilgili bir şey okumak istiyordum hem de fashion'la, moda ile ilgili bir şey okumak istiyordum. Biraz bölümüm ikisinin ortası yani. beş üniversiteye başvurdum. beşinden de kabul aldım. Ama hiçbiri tabii böyle King's College veya Oxford gibi top üniversiteler <laughs> değildi, onu söyleyeyim. Öncelikle başvuru sürecinden bahsetmek istiyorum. Ben İngiltere'nin eğitim sistemini demeyeyim de bu başvuru sistemini çok beğeniyorum. Çünkü bir sınava girmiyorsunuz I E L T S dışında. Yani dilinizi kanıtlamanız gerekiyor. O yüzden I E L T S'e giriyorsunuz ama onun dışında bir sınava girmenizi istemiyorlar. Şunu da belirteyim, benim bu anlatacağım başvuru süreci King's gibi böyle zirve okullar için değil de diğer okullar için <laughs> geçerli. Ben bir danışmanlık şirketiyle çalıştım ve UCAS denen bir site üzerinden başvurularınızı yapıyorsunuz. Birkaç tane belge isteniyor sizden. Onları hazırlıyorsunuz. Danışman siteyi yüklüyor ve bekliyorsunuz. I E L T S'e girmeniz gerekiyor. Sonrasında I E L T S sonucunuzu yüklemeniz gerekiyor. Bir tane C V hazırlamanız gerekiyor. Bir tane motivasyon mektubu hazırlamanız gerekiyor. Bir deneme şeklinde, essay şeklinde. Ve bu motivasyon mektubunda neden bu bölümü istiyorum, neden bu şehri ve neden bu üniversiteyi istiyorum yazmanız gerekiyor. Ben mesela bayağıdır modaya ilgim olduğundan bahsettim. Lisedeki küçük işletmemden bahsettim ve annemin bir iş kadını olarak bana ilham vermesinden bahsettim. Ve Londra'yı seçme nedenim olarak da eğitim imkanları, ilerlemek istediğim alanda bana sunabileceği imkanlar <laughs> diyeyim olarak en iyi seçenek gibi gözüktüğünü yazdım diye hatırlıyorum. Kısacası şeye önem veriyorlar. Yani bu öğrenci gerçekten bu üniversiteyi, bu şehri, bu bölümü okumak istiyor. Bunun için yeterli motivasyonu, isteği var bakıyorlar. <laughs> Ve sınav yok dedim ama akademik başarıya da tabii ki önem veriyorlar. O yüzden lise notlarınızı da istiyorlar. Gidip lisenizden İngilizce transkript alıyorsunuz. Bir de bir öğretmeninizden referans mektubu istiyorlar. Gidip yine iki öğretmenimden rica ettim. Sağ olsunlar verdiler. İşte sizden bir öğrenci olarak önceki yıllarda memnun kaldıklarıyla ilgili, sizin başarılı olduğunuz alanlarla ilgili bir mektup yazıyorlar. İmzalayıp veriyorlar. Yani başvuruda I E L T S sonucunuz, motivasyon mektubunuz, C V'niz. C V dediğim de böyle işe girerkenki gibi bir <laughs> C V değil de yani işte lisede veya daha öncesinde katıldığınız aktiviteler. O yüzden yurt dışında okumak istiyorsanız ve lisedeyseniz bence farklı farklı alanlardan farklı farklı kulüplere, aktivitelere katılın derim. Bu spor da olabilir, müzik de olabilir veya akademik bir şeyle ilgili de olabilir. Mesela dokuzuncu sınıfta ben matematik olimpiyatlarına katılmıştım. Onu ekledim mesela. Çok böyle üstün bir başarıya sahip <laughs> olmanıza gerek yok. Böyle şeylerde yer almış olmanız bile bir etki ediyor yani. M U N'e katıldıysanız M U N. Kulüplere katıldıysanız bu kulüpler veya okul dışı etkinliklerinizi de yazıyorsunuz. Sonrasında İngilizce transkript, yani lise not ortalamanız. Bir de öğretmenlerden referans mektupları. Hatırladığım kadarıyla bu kadardı. Sonrasında zaten bir iki ay içinde diye hatırlıyorum kabulünüz geliyor, kabul veya red. Kabul aldıktan sonra siz de evet ben bu okula kayıt olacağım diyorsunuz ve C A S mektubunuzu bekliyorsunuz. C A S mektubu da biz bu öğrenciyi kabul ettik, bu kadar bir depozito ödedi diyen bir mektup. Size bir nevi sponsor oluyor vizede. C A S mektubunuz geldikten sonra da vizeye başvurabiliyorsunuz. Ve zor kısma geldik, vize başvurusu. <laughs> Konu İngiltere vizesi olunca para çok önemli arkadaşlar. Yani para dediğimde vizeye başvurmadan önce sizin bir sterlin hesabı oluşturup oraya bir miktar para yükleyip o paraya bir ay dokunmamanız lazım. Sizden bunun dokümanını istiyor. Ama bu şöyle çok zor bir şey değil. İnsanlar genellikle böyle eşten dosttan borç alıp o hesaba koyuyorlar. Hani sırf vize çıksın diye. otuz bin sterlinlik bir meblağ olması lazım o hesapta. Bunu gidince harcamak zorunda değilsiniz. Bir şey yapmak zorunda değilsiniz. Sadece bir ay dokunulmadan o hesapta olması gerekiyor bu meblağın. Vize başvurusu kısmında da çoğu işi zaten danışmanınız yönetiyor. O ilerletiyor. Yani size yazıyor mesela şu şu belgeler lazım. Şu belge var mıydı? Sen de tamam yüklüyorum gibi. Sonrasında yüz yüze randevu alıyorsunuz. Biz mesela kendimden örnek vereyim. Çok bilmediğim için böyle genel konuşmayayım. <laughs> Benim yaptıklarımı söyleyeyim. Danışmana mesela gereken belgeleri ben attım. O online bir başvuru oluşturdu. <laughs> Danışman oyun, oyun. Danışman online başvuru yaptığı için, lazım olan belgeleri online'da yüklediği için yüz yüze vize görüşmesinde benim hiçbir belge gö- götürmeme gerek kalmadı. Direkt orada online'dan kontrol ettiler belgeleri, baktılar. Sonrasında parmak izi alıyorlar. Bir hat hediye ettiler. <laughs> Bir iki gün sonrasında da ben hızlı vizeye başvurmuştum. Bir iki gün sonrasında da vizem çıktı. Gidip pasaportumu aldım. Pasaportuma basılmıştı vize. Şimdi de buradayım. Dediğim gibi başvuru süreci çok zor değil. Tabii kendi başınıza yaparsanız çok daha zorlu bir süreç olabilir ama bir danışmanlık şirketiyle çalışmanızı öneririm. Onlar sizi hani yönlendiriyor, bayağı yardımcı oluyor. Çoğu zaman onlar hatta devreye giriyor. Siteden yüklemeleri vesaire onlar hallediyor. Sizin sadece belgeleri pro- provide etmeniz, belgeleri atmanız, alıp atmanız gerekiyor. Vizem çıktıktan sonra da geldim. Burada bu arada yurtlar bizim ülkedeki gibi böyle İ B B yurtları, devlet yurdu mantığı yok. O yüzden yurtlar da epey pahalı. O yüzden yurtta kalmamaya karar verdim. Çünkü Ozan yurtta kaldı bir sene ve hiç memnun değildi. O da başka bir konu. O yüzden böyle uyguna ufak bir daire bulmaya karar verdim. Ve şu an daire arıyorum. Çok heyecanlı. Bir aya okulum başlıyor. on altı Eylül'de okulum başlıyor. Hoş geldin partisi var. Okul kampüs turu var. Ki geldikten sonra da yapılması gerekenler oluyor. Mesela oturum kartı almak. Geçen aldım. Ama ocağa kadar e-vizeye başvurmam gerekecek. Sonrasında öğrenci kartım çıkacak. Onu alacağım. Hmm.
Okul turu olacak. Bakalım, daha okuluma hiç gitmedim. Tabii bayağı YouTube'dan videolarını izledim ama gitmedim hiç kendim. Bir de tabii ki banka hesabı açmak, banka kartı çıkarmak vesaire. Yani aşırı uzun zorlu bir süreç değil. Yine de geldikten sonra da yapmanız gerekenler oluyor yani. Şu an onlarla uğraşıyorum ben de. <laughs> Bu arada ben Erasmus'ta gelmedim. Direkt üniversitelere başvurup, zaten anlattım. Üniversitelere başvurup direkt burada üniversite okumaya geldim baştan. Türkiye'deki okulumu da dondurmadım. Çünkü benim için çok vazgeçilmez veya yedekte dursunluk bir okul değildi. Direkt oradaki okulu bırakıp buraya geldim. Öyle. Bu yolculuk için, hayatımın bu bölümü için çok heyecanlıyım. Sizinle paylaşacağım için de çok heyecanlıyım. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum.